Merhaba arkadaşlar, Türkiye'de ticaret konusuyla karşınızdayız. Bir iç ticaret var, bir de dış ticaret var. Peki ticaret ne hocam dersen, mal ve hizmetlerin alınıp satılmasına biz ne diyoruz? Ticaret diyoruz, bunu biliyorsun değil mi? Gelelim ülke içerisindeki ticarete, yani iç ticarete. Türkiye'de iç ticaret oldukça canlıdır, canlı. Peki neden hocam? Bir, nüfusumuz fazla. Nüfus ne kadar fazlaysa ticaret de o kadar nedir? Fazladır. Günde 10 milyon nüfusumuz olsa günde 10 milyon ekmek satılacaktı. Ama 83 milyon nüfusumuz var. Günde milyonlarca ekmek satılıyor örneğin. Yine nüfusun bölgeler arasında dengesiz dağılması, değil mi? Özellikle Marmara nüfus yoğun. İstanbul'a Anadolu'dan ne üretip gönderirsen kardeşim ne yapıyor, ne yapılabiliyor? Alıcı bulabiliyor. Nüfusun dengesiz dağılması, belirli alanlarda toplanması. Yine bölgeler arası gelişmişlik farkı, özellikle sanayi anlamında bölgeler arası gelişmişlik farkı. Birçok sanayi ürününü nereden alıyoruz? Özellikle İstanbul'dan alıyoruz, Marmara'dan alıyoruz. Çünkü sanayi en çok nerede gelişmiş? Orada gelişmiş. Yine farklı iklim tiplerinin görülmesi. Buraya dikkat edelim. Farklı iklim tiplerinin görülmesi, farklı tarım ürünleri yetişmesine, farklı tarım ürünleri yetişmesine ve tarım ürünlerinin olgunlaşma sürelerinin farklı olmasına neden oluyor. Ya işte her yerde aynı iklim görülse aynı tarım ürünü yetiştirilir. Ve millet birbirinden aynı ürün olduğu için bir şey almaz pek genelde, doğru muyum? Ama herkes çayı nereden almak zorunda? Doğu Karadeniz'de. Çünkü çay sadece nerede üretiliyor? Doğu Karadeniz'de. İşte herkes zeytini nereden almak zorunda? Akdeniz ikliminin görüldüğü özellikle Ege, Akdeniz kıyılarında almak zorunda. Ama böyle bir şey olmasaydı bunların ticareti olur muydu? Olmazdı. Yine olgunlaşma sürelerinin farklı olması. Örneğin Ankara'da da karpuz yetişir, Adana'da da. Ama Adana'ya yazlar erken geldiği için Ankara'dan daha önce ekip daha önce hasat ederler. Ankaralılar ilk karpuzu nerede yer? Yani Türkiye Adana'dan. Ama sonra Ankaralı kendi yetiştirdiği karpuzu ne yapar? Tüketir. İşte bunlar da hep ticaretin gelişmesine ne yapmıştır arkadaşım? Neden olmuştur? Yine turizmin gelişmesi. Turizm demek para demek, turist demek para demekti değil mi? Turizm geliştikçe yine iç ticaret ne yapar? Canlanır arkadaşım. Turistler geldikçe yerler, içerler değil mi? Hediyelik eşya onu bunu alırlar. Yine ulaşımın gelişmesi. Artık bütün ürünler rahatlıkla, yani bozulabilecek, bozulmayacak bütün ürünler ulaşımın gelişmesiyle her yere rahatlıkla gönderilebiliyor. Bundan çok yıllar önce, yani kışın Anadolu'nun iç kısımlarında balığı yedin yedin yazın getiremiyorlarmış ki. Frigolu soğutmalı araç yokmuştu yani, öyle düşünebilirsin. Yine ulaşımın gelişmesi de iç ticareti canlandırmıştır. Başka? Satın alma gücümüz.
Yani ekonomik seviyemizin, refah seviyemizin ne yapması arkadaşım? Artması, satın alma gücümüzün ne yapması artması. Ne kadar paran varsa ona göre ne yapıyorsun? Alışveriş yapıyorsun. Ona göre ticaret yapıyorsun. İnsanların satın alma gücü arttıkça yine Türkiye'de iş ticaret ne yapmıştır? Canlanmıştır. Yine iletişim ve haberleşme teknolojisinin gelişmesi. Artık herkesin her şeyden haberi var arkadaşım. Artık herkesin her şeyden haberi var. Instagram'da dolanırken aa bu ürün güzelmiş diyorsun. DM'den bana gönder diyorsun. Kapıda ödemeli geliyor. Eskiden böyle bir şey mi vardı? Değil mi? Yoktu. İşte bu da neyi gösteriyor aslında? Artık pazarlama imkan ve teknikleri de gelişti. Neden? İletişim ve haberleşme teknolojileri geliştiği için. İşte bu gibi nedenlerden dolayı Türkiye'de iş ticareti oldukça canlıdır. Ama ana sebep sanayinin bölgeler arası sanayi farklılığı, yine nüfusun bölgeler arasında dengesiz dağılması, nüfusun bölgeler arasında dengesiz dağılması, farklı iklim tiplerinin görülmesi, bunlar ana nedenlerdir. Dikkat etmeniz gereken bir nokta var arkadaşım. Aynı iklim koşulu görülen şehirler arasında pek tarım ürünü ticareti gelişme gösteremez. Ya Ankara, Eskişehir ikisinde de karasal iklim var. İkisinde de arpa, buğday, işte şeker pancarı var. Birbirinden ne alıp ne versin? Ankara, Eskişehir arasında aynı iklim koşulları görüldüğü için iş ticaret pek gelişme gösteremez. Tarım ürünleri ticareti pek gelişme gösteremez ama Ankara ile İzmir farklı ürünler üretiyorlar. Ankara İzmir'den zeytin alır, portakal alır, mandalina alır, yazın sera ürünleri alır, değil mi? Ankara'da İzmir'e buğday yollar, arpa yollar, soğan yollar, patates yollar, değil mi? Böyle bir durum söz konusu, bunu unutmayalım. Peki hocam önemli ticaret merkezlerimiz neresidir dersen tabii ki de büyük şehirler. Büyük şehirlerde nüfus fazla, nüfus ne kadar fazlaysa orada iş ticareti o kadar canlı. Yine sanayi şehirleri, turizm merkezleri Antalya, İzmir, Muğla, Aydın gibi. Yine liman çevreleri. Bunlar Türkiye'deki önemli ticaret neyidir arkadaşım? Merkezleridir. Bunları unutmayalım. Şimdi arkadaşlar dış ticarete baktığımız zaman ise, değil mi, ülkeler arasında yaptığımız ticarete biz ne diyoruz? Dış ticaret diye ifade ediyoruz. Burada bilmemiz gereken birkaç kavram var. Zaten kaç yaşına geldim biliyorsun değil mi? Karıştırma bunları. İhracat ne demek? Dış satım. Örneğin milletvekili partiden ihraç edildi, atıldı. İşte dışarıya sattığımız ürünlere biz ne diyoruz? İhracat diyoruz. Dışarıdan, başka ülkelerden aldığımız mallar içinde ne diyoruz biz? İthalat diye ifade ediyoruz. İhracat dış satım, ithalat dış alım. Bir de dış ticaret açığı var. Açığı, yabancı olmadığımız bir şey. Eğer ithalat ihracattan fazlaysa biz buna dış ticaret açığı diyoruz. Yani arkadaşım sen 10 liralık mal satmışsın. Ama 15 liralık mal almışsın. 5 liran dışarıda kalmamış mı? İşte biz bu 5 liraya ne diyoruz? Dış ticaret açığı diyoruz. Ama bunun tam tersi ise fazla. Bunun tam tersi ise dış ticaret neyi fazla? Sen 15 liralık mal sattın.
Değil mi? Dışarıdan da 10 liralık mal aldın. Başka ülkelerin 5 lirası sende kalmadı mı? Kaldı. İşte biz de buna ne diyoruz? Dış ticaret fazlası diyoruz. Biz bir 1930-40'lı yıllar arasında bir 3-5 yıl dış ticaret fazlası veriyoruz. Geriye kalan yıllarda Türkiye hep ne vermektedir arkadaşım? Dış ticaret açığı vermektedir. Geriye kalan yıllarda hep Türkiye dış ticaret açığı vermektedir. Türkiye'nin en fazla ticaret yaptığı ülkeler nerelerdir hocam dersen OECD ülkeleri, yani Avrupa Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı üyesi ülkeler ve AB ülkeleridir. Avrupa ülkeleridir arkadaşım. 2020 yılında bizim ihracatımız 160 milyar dolar, ithalatımız ise 209 milyar dolar. Gördüğünüz gibi ithalat ihracattan fazla. İhracatın ithalatı karşılama oranı yaklaşık %75. Yani dörtte birlik bir neyimiz var arkadaşım? Açığımız var. Dörtte birlik bir neyimiz var? Açığımız var. Bu açığı kapatmamız için ne yapmamız gerekiyor? Birazdan bahsedeceğiz. Gelelim 2020'nin arkadaşım ihracat ve ithalat verilerine. 2020 yılında en fazla ihracat yaptığımız ülke Almanya'dır. ÖSYM sorar, dikkat et. En fazla ihraç ettiğimiz, mal sattığımız ülke Almanya. Bunu İngiltere yani Birleşik Krallık diye de çıkar karşına. Amerika, Irak, İtalya diye ne yapıyor arkadaşım? İfade ediyor. En fazla ihracat yaptığımız ülke neresiymiş? Almanya'ymış. İngiltere, Amerika, Irak, İtalya diye gidiyor. Peki en fazla ihracat yapan, mal satan illerimiz nelerdir? Tabii ki de birinci neresi? İstanbul. Gördüğünüz gibi sanayi şehirleri İstanbul, İzmir, Bursa, Antep, Ankara en fazla ihracat yapan illerimizdir. Unutma, ihracatta birinci olduğumuz ülke Almanya. En fazla ihracat yapan ilimiz İstanbul. Peki hocam en az ihracat yapan il neresi dersen Bayburt. En az başka ülkeye mal satan ilimiz ise neresidir arkadaşım? Bayburt'tur. Peki hocam biz neyi satıyoruz? En fazla ihraç ettiğimiz ürünler neler? Bir, motorlu kara taşıtları yani otomotiv. Aa, bizim yerli otomotivimiz mi var? Ya arkadaşım yok da sanayide ne demiştik? Türkiye'de ucuz iş gücü olması, pazar alanlarına yakın olması, kendisi bir pazar alanı olmasından dolayı Türkiye'de birçok dünya firmasının otomotiv fabrikası vardı. Onlar burada üretiliyor, bizim gümrüğümüzden çıkıyor. Aa, otomotiv ihraç ediyoruz filan diye düşün, nasıl ihraç edeceğiz diye düşünmeyelim. En fazla sattığımız, ihraç ettiğimiz ürün otomotivdir. Yani motorlu kara taşıtları diye geçiyor. İkincisi kazanlar, makineler, mekanik cihazlar. 3, demir çelik ürünleri. 4, elektrikli makine ve cihazlar, özellikle teknolojik ürünler. 5 ise örme giyim eşyası. Örme giyim eşyası dediği tekstil ürünleri. Yani dokuma sanayi, dokuma sanayinde dünya deviyiz biliyorsunuz. Bunlar ihracatla ilgili verilerimiz. İthalata baktığımız zaman başka ülkelerden aldığımız mala en fazla ithalat yaptığımız ülke Çin arkadaşım. En fazla ithalat yaptığımız ülke Çin. Bunu Almanya, Rusya, Amerika, İtalya diye ne yapıyor? Takip ediyor. Şimdi baktığınız zaman bak, ihracatta birinci Almanya, İthalatta ikinci Almanya. O zaman ne diyoruz? Dış ticaret hacminin Dış ticaret hacminin en fazla olduğu ülke neresi? Almanya. Dış ticaret hacmi bir ülkeyle aranda aldığın ve sattığın ürünlerin toplamıdır. Almanya dış satımımızda birinci, dış alımımızda da ikinci olunca Almanya ile aramızdaki ithalat ihracatı topladığımızda, değil mi? Yani biz buna dış ticaret hacmi diyorduk. Dış ticaret hacmimizin en fazla olduğu ülke neresiymiş? Almanya'ymış arkadaşım. Bunu unutmuyoruz. Baktığımız zaman şunlar içerisinde komşumuz hangisi var? Irak var. Irak komşularımız içerisinde en fazla ticaret yaptığımız ülkedir. En fazla ticaret yaptığımız komşumuz neresiymiş? Irak'mış. Irak'ın yediği, içtiği, giydiği, kuşandığı ne yapıyor arkadaşım? Bizden gidiyor. Onu da unutmayalım. Gelelim ithalatın en fazla olduğu iller. Yine birinci sırada ne var arkadaşım? İstanbul var. Unutma. En fazla ihracat da ithalat yapan il neresiymiş? İstanbul. Bunu Ankara, Kocaeli, İzmir, Bursa diye yine sanayi şehirlerimiz takip ediyor. Peki en az ithalat yapan yine neresi arkadaşım? Bayburt. Bayburt. Unutma. En fazla ithalat ve ihracat yapan il İstanbul. En az ithalat ve ihracat yapan il de neresiymiş? Bayburt'muş. Peki en fazla ithal ettiğimiz ürünler nelerdir hocam? Mineral yakıtlar, yağlar, işte petrol, doğalgaz demek istiyor aslında. Değil mi? Yani enerji kaynağı. İkinci sırada yine kıymetli, yarı kıymetli taşlar, metaller. Yani bir nispeten madenler. Kazanlar, makineler, özellikle fabrika kurmaya yarayan makineler. Elektrikli makine ve cihazlar. Demir çelik diye ne yapıyor arkadaşım? Gidiyor. Böyle TÜİK verilerine göre verilerimiz nedir arkadaşım? Bunlardır özellikle. Bunları kesinlikle ne yapmayalım? Unutmayalım. Şimdi Türkiye dış ticaret açığı veriyor dedik değil mi? Türkiye'nin dış ticaret açığı vermesinin ana nedenleri, sebepleri ne? Bir, biz enerjide dışa bağımlıyız, dışa. Özellikle petrol ve doğalgazda, petrol doğalgaza para vermesek zengin bir ülkeyiz. Neredeyse açığımız kapanıyor. İki, sanayi yeteri kadar gelişmemiş biz. Özellikle katma değer oranı yüksek teknolojik ürünler üretmiyoruz. Bu da dış ticaret açığı vermemizin en önemli nedenlerinden birisidir. Biz dokuma sanayinde lideriz, sıkıntı yok ama birkaç tane teknolojik ürün aldık mı bir tır dokuma endüstrisindeki ürüne ne yapıyor arkadaşım? Denk geliyor, değil mi? İşte dış ticaret açığı vermemizin en önemli nedenleri bunlar. Peki dış ticaret açığını kapatmak için ne yapmamız gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor? İhracatı arttıracağız, ithalatı azaltacağız. Peki bunlar için ne gerekiyor hocam?
İbrahim Hocam, yerli malı, yurdun malı, herkes onu üretmeli ve onu kullanmalı. Mesajımızı verdik. Hocam buyur devam et. Gittim hocam ben.
Teşekkür ederim hocam.
Hadi bakalım.
Yani hocam şu maddemizden bahsetti. Ülke içinde yerli ürünlerin tüketimi teşvik edilmeli. Ne kadar Türkiye'de kullanılan ürünleri tüketirsek, değil mi, ithalatımız da o kadar ne yapar? Azalır. Yani yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı. Celal hocamın dediği gibi. Yani arkadaşım bak, dış ticaret açığını kapatmak için bir, sanayi geliştirilmeli.
Yerli yenilenebilir enerjinin oranı, ülke içerisindeki oranı arttırılmalı. Yani güneş, hidro, rüzgar, bunların elektrik enerjisi üretimdeki oranını arttırırsak ne yaparız? Daha az petrol, doğalgaz alır, dış ticaret açımız nispeten kapalır. Ar-Ge, araştırma, geliştirme çalışmalar arttırılmalı. Turizm geliştirilmeli ve yıl boyuna yayılmalı. Zaten biz turizme ne diyoruz? Görünmeyen ihracat, bacasız sanayi. Turist demek para demektir, değil mi? Biz 10 liralık mal sattık ama 15 liralık aldık. 5 liranın dışarıda kalmış diye işte o 5 liranın birkaç lirasını kim getiriyor bize? Turist getiriyor, turist. İşte turizm geliştikçe ne yapar? Ülkeye döviz girdisi sağlanır, görünmeyen ihracat gerçekleşir. Dış ticaret açımız nispeten kapanır. Yine rekabet düzeyi yüksek, kaliteli, ucuz ürünler, sanayi ürünleri üretmeliyiz. Neden her yerde Çin malı var? Ucuza üretiyorlar, değil mi? Ucuza üretiyorlar. Kaliteli üretiyorlar. Ha, çoğu kalitesiz olsa da yine kaliteli üretiyorlar, değil mi? O yüzden bunu yapmalıyız. Yine yeni pazarlar bulmalıyız sanayi ürünleri satmak için. Bunlar için tanıtım ve reklam faaliyetlerini arttırmalıyız. Yeni pazarlar bulmalıyız. Uluslararası ticari anlaşmalar ne yapmalıyız? Arttırmalıyız ki arkadaşım, değil mi? Dış ticaret açığımızı kapatalım. Neden dış ticaret açığı veriyoruz? Enerjide dışa bağımlıyız. Sanayimiz yeteri kadar gelişmemiş. Katma değer oranı yüksek teknolojik ürünleri üretip satmıyoruz. Kapatmak için ne yapacağız? İşte sanayi geliştireceksin. Yerli enerjinin oranını arttıracaksın ki kardeşim özellikle bu açığı kapatabilelim. Bir de kesinlikle tabii ülke içerisinde yerli ürünleri tercih etmeliyiz ki, değil mi? Dış ticaret açığımız nispeten azalsın veya kapansın. Bunları kesinlikle unutmayalım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar transit ticaret var. Kısaca bahsedecek olursak. Yani bir ticarette başka bir ülkenin ulaşım sistemlerinden faydalanıyorsa biz buna transit ticaret diyoruz. Örneğin Yunanistan Suriye'ye mal satmış. Bizlik bir şey var mı? Yok. Ama o mal nereden gidiyor? Türkiye üzerinden Suriye'ye gidiyor. İşte biz buna transit ticaret diyoruz. Türkiye 3 kıtayı birbirine bağladığı merkezi bir konumda olduğu için Avrupa, Asya, Afrika. O yüzden Türkiye önemli bir transit ticaret merkezidir. Özellikle gelişmiş Avrupa ülkeleriyle, değil mi? Petrol, doğalgaz yönden zengin Orta Doğu ve Hazar bölgesi arasında yer alıyor ve bunlar arasında önemli bir neyiz arkadaşım? Biz transit ticaret merkeziyiz. Ticaretle ilgili söylememiz gereken bilgilerden bahsettik. Özellikle güncel verilere dikkat edelim. Yine bununla ilgili yorumlar geliyor. Açığı kapatmamız için ne gerekli? İç ticaret neden canlı gibi ÖSYM'nin çıkmış soruları var. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.